Karşıladık. Kocaeli geçmişten alınan derslerle daha güçlü, daha dayanıklı.
Her türlü afetle her zaman karşılaşabilmemiz mümkün. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Dolayısıyla yeni canların kaybının önüne geçmek elimizde. Bununla ilgili yapılması gereken az önceki görüntülerde de vardı. Çalışmalar yapılıyor. İlmin, fennin gerektirdiği şekilde eğer biz konutlarımızı, iş yerlerimizi yaptığımız takdirde o zaman bu kayıplarla karşılaşmayacağız demektir. Gölcük merkezde bir kentsel dönüşüm yapılıyor. otuz altı dönüm alanda. İki katı, iki katı yeraltı otoparkı ve sonrasında dört yüz altı iş yeri ve üç yüz altmış konuttan meydana geliyor. Bizler eğer konutlarımızı dönüştürür, sağlam hale getirirsek, bundan sonrakileri de sağlam yaptığımız takdirde deprem anında hasar görecek ya da bir afet anında hasar görecek bina sayısı azalacaktır. Dolayısıyla alacağımız tedbirlerle uğranılacak zararı her zaman azaltmak, önüne geçmek mümkün.
iki binli yılların başından itibaren bugüne kadar aldığımızda kentimizde yaklaşık otuz bin tane yeni konut, gerek TOKİ, gerek emlak konut, gerekse kent konut belediyemizin şirketi eliyle yenilendi. Yeni konutlar yapıldı. Şu anda bir tanesi Gölcük Merkez Mahallesi'nde olmak üzere kentimizin farklı ilçelerinde yedi tane farklı noktada kentsel dönüşüm çalışması devam ediyor. doksan dokuz öncesinde yapılmış toplam yüz altmış bin binayı iki bin yediye esas aldığımızda iki bin yediden önce yapılmış olan toplam iki yüz elli bin binayı hızlı tarama yöntemiyle riskli binalar yönetmeliğinin ek A protokolü gereğince taradık ve taramalarımızı tamamladık. Ve bu manada tarama faaliyetlerini tamamlayan ilk şehir olmanın gururunu da yaşıyoruz. Kocaeli'de toplam üç yüz on beş bin bina var. Bu üç yüz on beş bin binanın iki yüz elli bin tanesi iki bin yedi yönetmeliğinden önce yapılmış binalar. yüz altmış bin tanesi doksan dokuz depreminden önce yapılmış. Ön taramaya göre Veriler şunu gösteriyor: yüz otuz bin bağımsız birim, otuz bin kadar da ticari birimin önümüzdeki süreçte depreme kadar dönüştürülmesi gerekiyor.
Bu ülkede, Anadolu coğrafyasında sadece bu bölgede değil, her on yılda bir yedi büyüklüğünün üzerinde bir depremle sarsılıyoruz. Her beş yılda bir altı buçuk büyüklüğünde bir depremle sarsılıyoruz. Ve her üç yılda bir de altı büyüklüğünde bir depremle sarsılıyoruz. Coğrafyamız bize depremin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gerçek olduğunu ve ne kadar etkili olduğunu da hatırlatıyor. Afet yönetiminde üç aşama var. Bir, afet öncesi risk azaltma diyoruz. Ki en önemlisi bir liralık harcama yapar, yapmakla on iki liralık maliyetin önüne geçiyorsunuz. Bizim için depremdeki en önemli risk azaltma kentsel dönüşüm. Biz muhtemel depremlerde ülkemizdeki e, şehirlerimizin binalarının yaklaşık olarak yedi büyüklüğün üzerindeki bir depremde ne tür bir davranış sergileyeceğini biliyoruz. Ve bunlara yönelik olarak kentsel dönüşümü mutlaka hızlandırmamız gerekiyor. Bunu ifade etmek isterim. İki, afetlere müdahale. Müdahale de çok önemli. Müdahalede de kapasitenizin çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Üç, afet sonrası iyileştirme çalışmaları. Değerli arkadaşlar, biz altı Şubat'ta asrın felaketini yaşadık. yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğünde ve devamında altı buçuk büyüklüğünde depremlerle asrın felaketini yaşadık. Bakın, müdahale kapasitesinde size bir, bir şey vereceğim. Arama kurtarmada müdahale ederken değerli arkadaşlar, bir ekip yirmi beş kişiden oluşur. yirmi beş kişilik arama kurtarma ekibi. Aramızda S T K'larımız var. Arama kurtarma yapan. yedi yirmi dört çalışmaz. sekiz saat çalıştığını düşünün. Bir binada yetmiş beş kişilik arama kurtarmacıya ihtiyacınız var. yetmiş beş kişi. altı Şubat depreminde değerli kardeşlerim otuz dokuz bin bina yıkıldı. Ve bu otuz dokuz bin binadan yirmi altı bininde insan yaşıyordu. Yani yirmi altı bin binaya müdahale edeceksiniz devlet olarak, AFAD olarak. yirmi altı bin çarpı yetmiş beş eşittir bir milyon dokuz yüz elli bin arama kurtarmacı. Peki dünyada ne kadar arama kurtarmacı var? Dünyada yapılan çalışmaya göre yedi yüz elli bin arama kurtarmacı var hepi topu. Dünyadaki kapasitenin iki katı olsa altı Şubat'taki depremde müdahaleye yeterli olmuyordu. Biz kendi ülkemizin kapasitesi, yurt dışından gelen e, e, arama kurtarma e, e, ekipleri, çok teşekkür ediyoruz hepsine, ile beraber otuz beş bin kişiyle müdahale ettik. Ancak alanda altı yüz elli bin kamu görevlisi çalıştı. S T K'larımız ayrıca çalıştı ama elimizdeki arama kurtarma sayımız bu, buydu. Yani dünyanın kapasitesi bile olsa yeterli olmayan bir durum var. Biz Tabii ki buradan ders çıkardık ve şu anda Türk Silahlı Kuvvetlerimizi, kahraman ordumuzu, kahraman jandarmamızı ve kahraman polisimizi, kahraman itfaiyecilerimizi, kahraman madencilerimizi ve sivil toplum kuruluşlarımızı eğitmeye başladık. Nüfusumuzla orantılandığında dünyada en fazla arama kurtarma ekibine sahip ülke olacağız çok yakın bir sürede. Ama asıl yapmamız gereken risk azaltmayla, yani binalar yıkı, yıkılmayan sağlam zemine sağlam binaları yapmak zorundayız. Ee, iyileştirme çalışmaları olarak da şu anda değerli kardeşlerim, dünyanın en büyük afet sonrası iyileştirme operasyonu yapan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ve Türk milleti var. Yapılan çalışma çok büyük. Bir yıl içerisinde yaklaşık seksen bin kalıcı konutun sağlam zemine yapılmış, sağlam binaların konutları teslim edilmiş e, durumda şu anda. Ve yıl sonunda inşallah iki yüz bin konutun teslimini de yapacağız. Ve e, bu operasyon başlı başına gerçekten dünyanın en büyük afet sonrası iyileştirme operasyonu. Marifet mi? Evet marifet, ama asıl marifet bu depremlerde büyüklüğü ne kadar olursa olsun yıkılmayan binalar yapabilmek sağlam zemine. İnşallah onu da hep beraber devletimizle, milletimizle, merkezi idareyle, yerel yönetimlerle, sivil toplum kuruluşlarımızla, seksen beş milyonla beraber, dostlarımızla, işte beraber çalıştığımız Japonya, bilimin ışığında, tekniğin ışığında, mühendisliğin bize söylediği bilgiler ışığında en iyisini yapmamız lazım. Bu yönde yedi yirmi dört çalışıyoruz. Vatandaşımıza mahcup olmamak için büyük gayret içerisindeyiz. Bunları ifade etmek isterim.
Ben de kısa bir süre önce göreve başlamış olduğum valiliğimizin ilk töreninin böyle e, acı bir anıyı anma töreni olması bizim de mesleki hatıratımızda önemli bir yer tutacak. Ama bu tür anma etkinlikleri özellikle böyle yirmi beşinci yılı, ellinci yılı, onuncu yılı, yüzüncü yılı gibi etkinlikler bizim tekrar tekraren oturup düşünmemizi, geçmişin muhasebesini yapıp önümüzde ne tür tedbirler almamız gerektiğini irdeleyebileceğimiz fırsatlar veren yıl dönümleri.
Herkese eşit, dürüst, kibar ve adil olacağıma şerefim ve namusum üzerine and içerim.